Müsaaden varsa ben takip edeyim. Bunlar istihbaratçı. Kesin fark ederler.
İyi. Biz de fark etmiş oluruz.
Niye ablam?
Salak olup olmadığını.
Merhaba. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Rica ederim.
Ben zor bir dönemden geçiyordum. O dönemde hamile kaldım. Çocuğumu dünyaya getirip getirmeme konusunda kararsızdım. Özellikle de böyle bir dünyaya. Ve aldırdım.
Böyle bir dünya derken
Sizlerin ait olduğu dünya.
sen hangi dünyadansın Esra?
Ömür Hanım, ben buraya sizin tarafınızdan sorgulanmak ya da yargılanmak için gelmedim. Benim mutlu bir ilişkim var. Geleceğe dair umutlarım var. Eğer sizin de böyle bir ilişkiniz ve umudunuz varsa, sizinle asgari müşterekte uzlaşmak isterim.
Asgari müşterek ne? Onu da söyle de uzlaşıp uzlaşamayacağımızı sana söyleyeyim.
Ben ve Akif sizin ilişkinize hiçbir şekilde müdahil olmayacağız. Hatta ve hatta ben Akif'in İlyas'la ilgili soruşturmasından çekilmesini sağlayacağım. Sizden istediğim İlyas'ın bizim peşimizi bırakması.
İlyas'la konuşacağım. İlyas zaten senin peşinde değil. De.